Yalova'nın en güzel şeylerinden biri Yalova'nın çiçekçileri, seraları. Yalova'ya gelip de çiçekçileri gezmeden, görmeden olmaz. Birbirinden hoş, şık çiçekler var. İnsanlar çiçek almak için. Pardon.
Ama ee, sezonluk değil yani. O da bugüne özel yani, yoksa daha pahalı. Bugün e, Onlar da yirmi lira ablacığım.
Güller ne kadar?
Bugün özel zar zor iki lira kârla alabildik.
Çok güzeller.
Bu çok güzel.
Birbirinden güzel. Hele şu çiçeğe bayıldım.
En güzeli bu. O yüzden eli baktım.
Askıda olana ya.
Evet, bunu alayım. Tamam abi. Bir poşet alayım.
İnanılmaz güzel. İnanılmaz ya. Şuraya bak. Şunların güzelliğine bak ya. İnsan hangi birine bakacağını, hangini alacağını şaşırıyor.
Kaktüsler ne kadar? Şu küçük kaktüslerin beş lira.
İnanılmaz güzel.
beş lira mı?
Ve herkes çiçek alabilmek için sırada bekliyor.
Buyur abim, hoş geldin. yirmi lira ama harika.
Herkes çiçek alıyor inanılmaz derecede.
yirmi lira. Onlar on lira. Tamam. Bu da buyur abla. Bir torba poşet.
Çok güzel.